Selamünaleyküm.
Aleykümselam Fatih kardeşim.
Hocam ne var ne yok, nasılsınız?
Hamdolsun. Daha da güzel olduk elhamdülillah. Nasıl geçiyor Ramazan-ı Şerif evde Fatih kardeşim?
Yani evde gayet güzel geçiyor. Böyle kendimizi kapattık. Biz de ilk tanıştığımızda sizi aradığımda çok güzel bir şey söylemiştiniz. Ne yapıyorsunuz hocam dedim. İtikaftayım demiştiniz.
Evet.
Ben şöyle bir şaşırdım. İtikaftayım. Yani evet, itikafı biliyorum ama nasıl bir itikaf oluyor evde?
Eyvallah.
Onun da böyle bir açıklaması olursa isterim hocam yani. İtikaf nedir?
Tabii itikaf sevgili Peygamberimizin e, kuvvetli bir sünneti. Peygamberlikten önce Hira'da e, efendim Rabbini arayış içerisinde geçirdiği bir uzlet dönemi. Ama peygamberlikten sonra da bunu Ramazan ayının içerisinde yapmış. Mescitte bir sene Ramazan'ın ilk on gününü mescitte geçiriyor. Kadir Gecesi'ni arıyor. Geceleri ihya etmek adına. Ertesi sene onu ile yirmisi arasındaki günleri mescitte geçiriyor. Yani asli ihtiyaçlarını bir tuvalet ve benzeri defi hacet için dışarıya çıkıyor. Onun haricinde yemesi, içmesi, uyuması her şeyi mescitte geçiriyor. Efendimizin hani itikafta bütün işlerini orada gördüğünü görüyoruz. Sonra diğer bir yıl Ramazan'ın son on gününde itikaf etmiş. Ondan sonra da bir daha son on günde karar kılmış. Hani ulema da buradan yola çıkarak Kadir Gecesi son on gündeki hadisi şerifle de birleştirerek son on günde arayın, son on günün tek gecelerinde arayın diye Efendimizin terk etmediği bir sünnet itikaf. Ne yapılır? Erkekler cuma namazının kılındığı bir mescitte efendim oruçlu olarak niyet ettim ya Rabbi itikaf etmeye derler ve orada çok dünya kelamıyla meşgul olmadan böyle biraz ruhuna yatırım yapmak, maneviyatını güçlendirmek için ibadet ve taatle geçirilir. Ee, biz de hani evde kalınca psikolojik olarak insan ister istemez böyle bir e, şeye girebiliyor. Hani e, manevi buhrana girebiliyor.
Evet.
Ama hani böyle iyi bir ibadete insan niyetlenir de böyle yola çıkarsa bu defa sıkıntı, gerginlik, patlama, bunalım değil, tam tersine insan ciddi bir rahatlamaya eriyor, daha bir huzurla doluyor. Ben de hani nefsime e, erkekler için evde itikaf e, doğru değil ama hani böyle niyetlenirsek Allah'ın izniyle ecir ve sevap alırız diye umdum.
Yani siz anlatınca şey canlandı kafamda ya, hani nasıl on gün boyunca böyle bir odanın içinde, büyük bir odanın içinde başka itikafa girenler de olabiliyor. Nasıl acaba insan nasıl dayanabiliyor, nasıl katlanabiliyor diye düşünüyordum. Herhalde bizim hani maneviyatın zevkleri, maneviyatın lezzetleri dünyasını düşünemediğimiz için belki onların hayatı sıkıcı geliyor ama onlar o manevi atmosfere girince yani o kadar uzun süre kalmak normalde yani insanüstü bir şey. İnsan sıkılır, çıkayım kardeşim ben evde Kur'an'ımı okurum, namazımı kılarım yani der ama orada demek ki manevi bir aleme giriyorlar, manevi bir atmosfere giriyorlar. Belki cismi doymuyor ama ruhu doygunluğa ulaştığı bir ortam var. Siz girdiniz mi hocam?
Nasip oldu üniversite döneminde birkaç defa böyle e, kıymetli üstadlarımızın eşliğinde girmiştik. Ama üç gün sonra insanın rüyaları bile berraklaşıyor.
Allahu Ekber.
Efendim gerçekten e, kıldığı namazın tadını almaya başlıyor. Yaptığı zikrin, okuduğu e, Kur'an'ın e, tadını almaya başlıyor. Maneviyat büyüklerimiz şey diyorlar. Yani insan bedeninde iki ordu vardır diyor. Bir Rahman'ın ordusu, bir şeytanın ordusu. Şimdi Allah'ın taraftarı, şeytanın taraftarı. Şimdi insan bedeninde de e, ruh e, ve nefis tarafı e, bir mücadele halinde. Biz genelde insanoğlu bedenimizi, nefsimizi çok fazla besliyoruz. Ondan dolayı da nefsimiz e, şahlanıyor, çok güçlü bir ordu elde ediyor. Ruhumuz zayıflıyor. Aslında e, bir bedende hangi tarafın orduları galip gelirse efendim onda o ameller zuhur eder diyor. Hani bugün namaz kılamayışımızın, efendim imanın tadını alamayışımızın ya da işte başka haramlara düçar olmamızın sebebi bizdeki hangi tarafın galip geldiğini gösteriyor.
Hmm.
Geçici bir süre insanın kendi nefsinin dizginlerini eline geçirebilinceye kadar bir eğitime ihtiyacımız var. İşte bunun adı itikaf aslında. Yani bir dönem insan böyle dünyadan bizi alçaltan şeylerden uzaklaşıyor geçici bir süre, ta ki ruhun askerleri galebe gelsin.
Yani ben bu süreçte şunu fark ettim hocam. Yani Allah çok güzel bir fırsat bize nasip etti. Normalde mesela bir kardeş, okula giden bir kardeş veya çalışan birisine deseniz ki ya günde gel bir üç saat Kur'an-ı Kerim okuyalım desen veya başka ibadetler, hadi işte itikaf yapalım veya Kur'an-ı Kerim okuyamıyorsa hadi öğrenelim dediğinde genelde problem aynıdır. Vaktimizin olmayışıdır. Belki gerçekten vakti yoktur. Belki kendini kandırıyordur. Ama şu anda hayatımızın en büyük fırsatı. Hadis-i şerifle sabit. Ramazan'ın içinde Kadir Gecesi bire otuz bin sevabın olduğu ve başka bir hadiste de son on günde arayınız, tek gecelerde arayınız diye bir hadis-i şerif daha var. Yani bire otuz bin sevabın olduğu bir gecede bir insan ibadet etse normal şartlarda seksen sene yapabileceği ibadetin sevabını bir gecede kazanabiliyor. O yüzden bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Mesela seneye bunu söyleyemeyebiliriz. Bu korona olayları bitecek inşallah.
İnşallah.
Seneye bunu konuşamayabiliriz. Yani herkes işim var, okulum var, gelemem, edemem diyebilir. Ama şu anda önümüzde kocaman böyle bir fırsat var. Ya değerlendireceğiz ya değerlendireceğiz. Yani insan bence ömründe bir kere de olsa Kadir Gecesi'ni yakalayabilmeli. Zaten yakalasa onu ihya eder Allah'ın izniyle diye düşünüyorum.
Fatih kardeşim, bununla ilgili de hani hocam Kadir Gecesi'ni yakaladık ya da yakalamak için asgari şartlar nedir diye böyle bir soru sorulsa, Efendimiz Aleyhisselam bilirsiniz yani bir kimse diyor yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş olur diyor Tirmizi hadisidir. Sabah namazında diyor cemaatle kılarsa diğer yarısını Allah uykumuzu bile ibadetten sayıyor. Birincisi. İkincisi e, az önce siz de hatırlattınız. E, sahura kalkıyoruz. Sahur berekettir buyuruyor Peygamber Efendimiz. E, sahurda hiç değilse iki rekat böyle teheccüd namazı kılıverse insan, ondan sonra bir kere namaz, bir de akşam namazından sonra evvabin namazı çok da güzel olur. Ondan sonra bir de hani Kur'an-ı Kerim'den asgari akşam namazından sonra Haşr suresinin son üç ayeti, yatsı namazından sonra efendim Bakara'nın son iki ayetini, bir de Tebe, Mülk ve Tebareke ile Vaka suresini okusa asgari olarak, öyle ümit ediyorum ki Efendimizin tarifine göre bir insan Kadir Gecesi'ni mutlaka yakalamış olur. Bir de mesela yatmadan önce Seyyidül İstiğfar denilen Efendimizin tavsiye ettiği tevbelerden bir tanesi var.
Evet.
Allahümme ente Rabbi la ilahe diye başlayan o duayı okusa Allahu alem, yani her kardeşim Kadir Gecesi'ni yakalamış ve dahi ihya etmiş olur. Minimum şeyini böyle bir sünnete uygun olarak.
Evet. Bu dediklerinizi yaparsak, yani bu yayını izleyen kardeşler birazdan teravih namazı olacak. Belki doğuda şu an olmuş da olabilir.
Evet.
Teravih namazı kılınacak. Dediğiniz istiğfarlar, dediğiniz salavatlar, dediğiniz ibadetler yapıldıktan sonra yakalıyorsun yani Kadir Gecesi'ni. Yani Kadir Gecesi'ni yakalamak deyince illa e, yatsı namazından imsaha kadar tamamen hiç ara vermeden böyle ibadet edeceksin diye değil ya. Bir saatini yakalasan zaten dünya ahiret rahat edersin. Yani çok karlı bir aydayız. Kardeşlerimiz sadece şunu çok hafızalarını kazımalarını rica ediyorum. Bu fırsat bir daha ele geçmeyebilir. Yani böyle kampanya yapıyorlar ya ürün satarken hocam. İşte bu son fırsat, son gün.
Evet. Evet.
Ömründe bir kere yakalayabilmen için, yani dolu dolu yakalayabilmen için çok güzel bir fırsat. Ee, İnşallah değerlendiririz hocam.
İnşallah Fatih kardeşim. Yani Allah e, bize cömertler cömert olduğu için ikram ediyor. Yani aslında Ramazan ayı da bir mektep, bir okul. Yani ömrü Ramazanlaştırmaya egzersiz yaptırıyor Yüce Rabbimiz bize. Çünkü helal olan şeyleri bile belirlisi imsaktan iftara kadar yasaklıyor ki irademizi kullanabilelim. Haramlara karşı da bir bilinç, bir direniş, bir irade eğitimi yaptırıyor. Haramlar zaten sınırlı. Yani saysak iki elin parmak sayısını geçmiyor. Ama helaller saymaya gücümüz yetmiyor. Bak işte az önce siz de ifade ettiniz. Yani Allah her şeyimize bir ecir ve sevap veriyor. Mesela şu çayı bile, suyu bile yani ibadetime güç kuvvet olsun diye içse besmeleyle hem şifa hem de e, ibadete dönüşüyor. E şimdi bu içtiğimiz çay, yediğimiz diğer rızıklar az sonra bizimle teravihe dönüşecek. E şimdi bak sohbettir, e, zikre dönüştü.
Evet.
Rabbimizin kelamını burada zikrediyoruz. Ondan sonra efendim teravihe dönüşecek, Kur'an tilavetine dönüşecek. Dolayısıyla ibadete dönüşüyor. Yani bunu bu şekilde hani eğitim olarak kazandığımızda bütün ömrümüz Ramazan oluyor.
Evet.
E, ömrü Ramazan olan bir müminin de ölümü de bayram olur.
Yani
Sevgililer sevgisine kavuşman olur inşallah.
inşallah. Herhalde birçok kardeşimizin yakındığı mevzu şu, benim gördüğüm mesajlar Instagram'dan genelde bu odakta. Bir takım günahlar var ve onlara engel olmakta, yani onları hayatımızdan çıkarmakta zorlanıyoruz. Ve yani abi yüz kere tövbesini yapsam da yani tekrar oluyor, engelleyemiyorum diye hayatımızdan çıkartamadığımız günahlar var. Yani şunu görüyorum, bir irade zafiyetinden kaynaklı istediğini yapamamak. Eğer kötü niyetli birisi olsa hiçbir vicdan azabı olmaz, pişmanlığı olmaz. Demek ki iyi birisi ama bir şeyde engel olamıyor yani. Nefsindeki bazı duygulara da engel olamıyor. Şimdi size anlatırken hocam onu düşündüm. Hani bu bağlamda nefsime engel olamamdaki problem ne? Yani bu noktada iradesini bir insan nasıl güçlendirebilir? Yani bir de beyaz köpek, siyah köpek gibi böyle bir çatışmaları var. Hatta tasavvuf ehli insanın nefsini böyle bir ata benzetirmiş. İşte yabani at veya Yabani olmayan at. Yani onu nasıl terbiye ederiz sorusunda da hani böyle yabani atları ilk aldıkları zaman bir türlü dizginleyemezler. Onu böyle aç bırakırlarmış hocam. Hayvan böyle yerinde durmuyor ya. Hayvanı bir aç bırakırlarmış.
Hı hı.
Yavaş yavaş böyle güçten kuvvetten düşünce sonra onun terbiyesi ve eğitimiyle ilgilenirlermiş. Bu noktada da hani biz de mesela iftara yakın şöyle bir bakıyorum kendime yarım saat kala falan böyle bir. İnsanın böyle bir enerjisi böyle bir çekiliyor. Zaten e, Cenab-ı Hak'la nefsin konuşmasında anlatılan mevzu bu. Hani Allah soruyor ben neyim, sen nesin, ben benim, sen sensin diye cevap veriyor nefis. En son nefsin tıkandığı yer aç bıraktığında.
Evet.
Yani hangi türlü azabı vermişse nefis terbiye olmuyor. Aç bırakınca diyor ki sen benim Rabb-i Rahim'imsin, ben senin aciz bir kulunum diye.
Evet.
Yani bu hadis-i şerifte bize ne anlatıyor?
Ya.
Nefsini terbiye etmek istiyorsun Fatih Yağcı. Ne yapacaksın? Aç bırak. Formül bu yani. Aç bıraktığın zaman söz dinlemeye başlıyor. İşte biz de bu Ramazan'ı böyle çok güzel nefsimizi terbiye ettiğimiz bir modda geçirirsek, Ramazan'dan çıktıktan sonra o terbiyeli nefsi de devam ettirebilirsek, işte o e, yabani at gibi değil, yabani olmayan evcilleştirilmiş at gibi olur. Çünkü yabani ata bindiğin zaman nereye gideceğine sen karar vermiyorsun. At karar veriyor.
Evet.
O nereye giderse. Yani o cehenneme de gidebilir. Misal olarak söylüyorum. Eğer eğitimliyse onu cennete doğru da çevirebilirsin. Bizim de nefsimize söz geçirmemiz için muhteşem bir fırsat. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar hocam şöyle bir terbiye ederiz, dizginleriz.
Hatta Efendimiz Aleyhisselam siz at örneğini verince aklıma geldi. Nefsiniz bineğinizdir buyuruyor.
Hmm, oradan geliyor demek ki.
Hani e, herhalde Akşehir'e gittiğimde de Konya'da görmüştüm. Belediyenin salonunda konferanstayım. Arkamda da Nasrettin Hoca'nın figürü var. Eşeğe ters binmiş. Gençler de e, muhataplar. Dedim ki hoca niye merkebe ters binmiş? Hiç düşündünüz mü? Herkes bir yorum getirdi. Kimisi dedi hocam işte arkadaki talebelerine sırtını dönmemek için ders verdiği için. Kimisi dedi düşmana karşı emin olmak için filan.
Allah Allah, ben de hiç düşünmedim.
<laughs> Evet, ben de bunu bir büyüğümüzden dinlemiştim.
Yani niye acaba?
Çok da hoşuma gitmişti. Efendimiz nefsiniz bineğinizdir buyuruyor ya. Aslında Nasrettin Hoca arif bir zat, hikmet ehli bir alim. En zor meseleyi efendim karikatürize ederek unutmayacağımız şekilde resmediyor.
Hmm.
Siz nefsiniz ne isterse onun zıttını yaparsanız menzile vasıl olursunuz, hedefinize ulaşırsınız.
Evet.
Nefsin her istediğini yerine getiren menzile efendim ulaşamaz, hedefine ulaşamaz diye e, ciddi güzel bir örnek vermiş. Nefsinizin e, nefsinize muhalefet ederseniz kazanırsınız diye bu hadisi şerifi sanki böyle bize resmetmiş gibi geliyor. Siz onu söyleyince hatırıma geldi. İnşallah Rabbim <laughs> bu manada nefsinin dizginlerini eline geçirenlerden eylesin. Çünkü o kötülüğü çokça emredicidir diyor o Yusuf suresinde.
Biz takip eden arkadaşların şöyle bir sorusu olduğunu düşünüyorum şu anda. Hocam tamam anladım. Bunu değerlendirmem lazım. Bana bir program yapar mısınız? Ne söylersiniz hocam?
Yani ya yarın ya Allah Bismillah diyecek böyle bir program çizer misiniz?
Bir kere e, Fatih kardeşim, hani e, günahlarımıza sık döneceğiz. Yani günahlardan uzaklaşacağız. Tövbe zaten dönmek demek. Yani e, şeytanın tarafına, Rahman'ın tarafına dönmek. Günahları terk edip sevaplı amellere dönmek. Birincisi bu. İstiğfar ne demek? O da bağışlanma talebimiz. Dilekçeyi Allah'a arz etmemiz. Ya Rabbi ben döndüm, hataları bıraktım. Şimdi de o geçmişteki eksiklerimi affını istiyorum senden. E, affet beni. Başka gidecek kapım yok diye bir kere e, istikametimizi belirlemek. İnsan günahları terk etmeyince efendim e, diğer şeylerden tat alamıyor. Çünkü günahlar imanın tadını almamız önündeki en büyük engelimiz. Birincisi bu. Günahları gücümüz yettiğince birden böyle insan yüz seksen derece her zaman dönemeyebilir. O da şeytan ümitsizliğe sevk etmemeli. Yani ne kadarını bırakabiliyorsak. İkincisi farzlara sarılacağız. Yani Rabbimizin sevgisini kazanmamızın en kolay yolu onun yap dediklerini yapmak, yapma dediklerini de sakınmak. E, namaz kıl diyor, baş üstüne ya Rabbi. Oruç tutuyor, <laughs> baş üstüne ya Rabbi. E, harama bakma diyor, emredersin ya Rabbi. Bu yani. İkincisi de farzlarına sarılmak. Üçüncüsü de efendim, bugünlerde yapılacak en güzel amel oruç tutmaktır. İnsan keyfi olarak bugün bir gün oruç tutmasa hiçbir mazereti yok. Hastalık vesaire. Ben Ramazan'dan sonra tutacağım dese çok şık değil. Yani oruç Ramazan'da tutulur. Farz olan oruç. Sonra önemli bize yol kılavuzu olan efendim bir ibadet var. Kur'an'la meşgul olmak. Yani Kur'an'ı okumasını bilmiyorsak Kur'an'ımızı öğreneceğiz. Okumaya gayret edeceğiz. Bir de okuduklarımızı acaba Allah burada bana ne diyor diye anlamaya gayret edeceğiz. Yani Kur'an efendim insan rehberidir, kullanım kılavuzudur. Beni yaratan Allah benim en uygun şekilde nasıl yaşayacağımı, huzurlu ve mutlu olacağımı Kur'an'da bana tarif etmiş. Sonra da bu Kur'an'daki ayetleri ey kulum yaşamakta sen anlayabil, anlamayabilirsin, zorlanabilirsin. Bak sana somut bir tane de örnek önüne koyuyorum diye son Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı bize önümüze koymuş ki ben de evde kal Türkiye günlerinde şimdi onun mübarek sözlerini okuyorum. Yani Efendimiz Allah şefaatine nail etsin. E, hayatımızda ihtiyaç hissedebileceğimiz bir konu olsun ki o konuda bize bir örneklik serdetmemiş olsun, bir şey söylememiş olsun. En mahrem meseleleri bile hepimizin anlayabileceği güzellikte anlatmış. Sonra e, ki derste Efendimiz bu konuda ne yapmış diye baksak herhalde bu yolun sonu cennete çıkar diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah hocam. Bir şey paylaşmıştı Twitter'da. Ya işte daha önce işimiz gücümüz var diye Allah'a yönelmiyorduk. Bak şimdi işimiz gücümüz yok, yine Allah'a yönelmedik. Demek ki problem vakit değilmiş, zaman değilmiş, problem benmişim diye böyle bir itirafta bulunmuş. İşte bunu söyletmememiz lazım. E, bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Yani Özellikle tecvid bilmeyen arkadaşların tecvide geçmek için fırsatı, Kur'an bilmeyenlerin Kur'an'a geçmek için fırsatı. Ama ben şunu gördüm, hani Kur'an okuyayım deyince olmuyor da günde bir cüz okuyacağım, kendime bir program yaptım deyince oluyor. Onu yetiştirmeye çalışıyorsun.
Tabii.
İnşallah kardeşlerimiz de kendilerini böyle bir programa dahil etsinler. Kur'an'la, istiğfarla dolu böyle muhteşem bir Ramazan. Yani ahirete gittiğimiz zaman şöyle bir soru sorduğumuz zaman, ya dünyada geçirdiğim zamanların içinde en manevi olarak bereketli ve cennete gelmeme en büyük vesile hangi yıldı? Ne zaman ne yaptık? iki bin yirmi korona yılında yirmi günlük içinde o yapmış olduğun çalışmalar sebebiyle Allah senden razı oldun diye böyle oldu diye bir cevap almak, böyle hayali bile çok güzel geldi bana. Çok tatlı geldi. İnşallah nasip olur hocam.
Kesinlikle öyle. Mesela hani burada birçok kardeşte şunu gördüm, size de gelmiştir. Hocam diyor ben namaza başlayacağım ama diyor Kur'an'ı bilmiyorum diyor, sure bilmiyorum diyor, dua bilmiyorum diyor. Kardeşlere hani bu durumda olanlara diyorum ki sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyebilir misin diyorum.
Hmm.
Hocam zaten çocukluğumuzdan beri hep elhamdülillah biliyoruz diyor. Rabbil Alemin de ekleyebilir misin? Eklerim hocam diyor. Hiç e, bir şey bilmeyen bir kardeşim sadece Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile ilk etapta namaza başlayabilir. Niye? Namazda farz olan Kur'an okumaktır. Asgarisi de işte bir ayet okumaktır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin de kısa bir ayettir. Bunu üç defa tekrar etse ayakta efendim en azından farz kısmı yerine gelir. Hiçbir şey bilmeyen kardeşim sadece bu Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile namazı ilk etapta tamamlayabilir.
Her şeyi, her şeyi çözerler hocam. Sen onlar YouTube'a bir giriyorlar.
<laughs>
Ya şimdi herkes aşçı kesildi mesela. Giriyoruz böyle yemekler yapılıyor.
Ya
Yani insan öğrenebiliyor. Böyle hatta bir tane yeni Müslüman olmuş bir tane kardeş böyle telefonu koymuş böyle yanına. <laughs> YouTube'dan namaz kılma videosu. Onunla kılıyor.
ya
Yani bu kabul olur mu olmaz mı meselesinden ziyade ondaki böyle tatlılık benim çok hoşuma gidiyor. Yani Allah'ın katında nasıl böyle yani tam tersi bir aileden yetişmiş, namaz kılma konusunda böyle bir gayretli bu adam mı? Yoksa her şeyi bilen ama hiçbir şey yapmayan birisi olmak mı? Bence birincisi daha güzel, daha tatlı. Bir tane beni çok etkileyen, yıllardır unutamadığım bir hadise var. Biz Bornova'daydık. Şu an İstanbul, İzmir'e devam ediyoruz. O zaman Bornova'daydık ilk yerimiz. İşte o ilk dönemlerde bir tane liseli bir arkadaş geliyor, gidiyor. Namaz konusunda böyle bir namaza başlama kararı aldı. Ama gittiği lise de tam böyle bir ehli dünya lisesi. Bu da lise bir, yani çocuk gibi, tam lise bir gibi bir çocuk da değil. Ben tabii de sohbette şunu anlatmışım. Hani namaz nerede olursa olsun kılman gerekiyor. İşte buradayım kılamam, kazasını yaparım, böyle olmaz kardeşim falan. Bunu anlatmışım. O da okulda nasıl namaz kılarıma dertlenmiş. Hani e, mescit yok, bir şey yok. Ne yapacağım, ne edeceğim? Biri beni görmesin. Hani böyle merdiven altı öyle bir yerde bulamamış. Birinin onu görmesinden çekiniyor. Özellikle ilk namaza başladığında insanda böyle bir şey oluyor. Ya biri görürse ne der falan gibi.
evet.
Bu çocuk gitmiş bir tane seccade almış hocam. Seccadeyi, ve naylon bir seccade, tuvaletin içindeki, yani lavaboları geçtikten sonra tuvalet bölümü olur ya, orada giriyor içeri, kapıyı kilitliyor.
Evet.
Klozetin önünde de böyle bir boşluk var. Orada atıyor seccadeyi. Namazını orada kılmaya başlamış. Allah Allah, hani katlıyor bir de ona göre, içi içe gelecek, dışa dışa gelecek.
Hı hı.
bir iki bir iki bir iki kılıyor namazı. Bir gün geldi bize bir olay anlattı. Dedi abi dedi ben dedi böyle böyle yapıyordum dedi. Namaz kılıyordum dedi. Şimdi yani o yaşta bir çocuğun belki orada kılması çok hoş değil ama O, o niyet, o samimiyet bende var mı diye ben soruyorum şu an kendime.
Eyvallah.
Yani o ihlas, bütün şartlara rağmen. Bir gün çok enteresan bir şey oluyor hocam. Ee, biliyorsunuz tuvaletlerde sigara içilir ve onun önünde bir bekçi olur. Her zaman müdür yardımcısını şöyle bir keser. Beyler müdür yardımcısı mı geliyor alt kattan filan. Böyle bir ortamda çocuk namaz kılıyor. Namaz kılarken hani o çocuğun ortamını biraz hayal ettim. Bu kısmını anlatmadı ama ben hayal ettim. İçerisi büyük ihtimalle leş gibi kokuyor. Büyük ihtimalle erkek tuvaletinde genelde küfürlü konuşulur. Ve sigara dumanının olduğu bir ortamda bir çocuk var. Rabbine tutunmaya çalışıyor. Yani namaz kılıyor. Yani ne olursa olsun Allah'ım ben namazımı kılacağım diyor. O çocuğun o ortamın içindeki ihlası benim çok hoşuma gitti. Sonra müdür yardımcısı çıkıyor odasından. Hemen haber uçuyor. Çok da aksi bir müdür yardımcısı. Adam geliyor böyle tuvalete baskın yapacak. Tabii haber uçuyor. Tuvalet bomboş. Ama içeride bir kişi var. Bizim o arkadaş namazını bozmadığı için devam ediyor. Çıkamıyor da. Şimdi müdür yardımcısı da içeri girince manzara şu. Her yer duman altı. Kimse yok. Bir tane tuvaletin kapısı kapalı ve kilitli. Geliyor kapıya yanaşıyor. Bakıyor kilitli. Yani içeride birisi var yani yukarıdan atlamayacağına göre. Kapıyı vuruyor. Açılmıyor. Bir daha vuruyor, açılmıyor. Kapı açılmadığı zaman daha şiddetli vururuz değil mi? Bu sefer bam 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 vuruyor kapıyı. Çık dışarı. Yani bütün ihale çocuğa kalmış. Bütün sigarayı o içmiş gibi gözüküyor. Manzara o. Şimdi o ortamdan nasıl çıkacaksın yani? Nasıl izah edeceksin? Hani Yusuf Aleyhisselam'ın olayındaki elbisenin arkadan yırtılma olayı her şeyi çözüyor ya.
Evet, evet.
Bunda da çocuğun elindeki seccade her şeyi çözüyor. Kapıyı bir açıyor, adam böyle alev gibi olmuş. Ne yapıyorsun sen burada diyor. Normalde seccade olmasa tabii inanmaz da. Hocam diyor namaz kılıyorum diyor. Ben utanıyorum, çekiniyorum. Arkadaşlar takılacak, edecekler diye. Ben diyor namaz kıldım hocam diyor. Adam şaşırıyor şimdi. Yani normalde kapı açılır açılmaz. Eskiden dayak da vardı biliyorsunuz.
Evet.
Kapı açılır açılmaz içeri girip böyle bir ağız burun dalması lazım ama çocuk öyle bir savunma yapıyor ki adam şaşkına dönüyor. Böyle bir dumura uğruyor. Sonra bu çocuğa bağırmaya başlıyor. Diyor ki burada diyor namaz mı kılınır diyor. Bundan sonra diyor namaz kılacağın zaman diyor geleceksin diyor benim odamda kılacaksın diyor çocuğa.
Of, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Elhamdülillah. Benim yani uzun süredir hafızamdan çıkmayan çok böyle ibretlik bir olay. Yani ne alacağız? Bu hikayeyi dinleyen arkadaşlar yani tamamen yaşanmış birinci derecede bir arkadaşımız olduğu için anlattım. Ne alacağız? Yok ya hani şundan dolayı kazaya bıraktım. Şöyle oldu böyle oldu. Yok ya hani yakışmaz bize yakışmaz. Yani çok
Namaz yolda koymaz demiş ya eski büyüklerimiz, e, güzel söylemişler. Hani sen namaza tutununca bak en zor şartlarda bile Allah-u Teala en sert adamı bile yumuşatıp namaz için hizmetkar ediyor şeye. E, elhamdülillah.
Elhamdülillah ya. Elhamdülillah.
E, dünyada böyle, ahirette de e, yine şefaatçi olacak, efendim bizim elimizden tutacak olan ve bazen gençlere takılıyorum, e, K S S sınavına hazırlanıyor musunuz diye. Hocam yok yok diyor, yanlış diyor. O K P S S olacak diyor. Yok yok diyorum. Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor. K S S ile K P S S'yi ayıracak kadar bak şuurum yerinde filan.
Allah Allah.
Diplomam da var, hiç kullanmadım ama diyorum Marmara'da. Hocam K S S ne? Kıyamette seçme sınavı.
Ha.
Öyle deyince kahkaha basılıyor. Nereden çıkardın hocam bunu şimdi atıyorsun işkembeden falan. Yok yok atmıyorum diyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ahirette ilk soru namazdan gelecek diyor. Namazdan barajı geçenin işi kolay olacak, diğer amellerine bakılacak diyor. E, hayatımız hep seylere odaklı olduğu için Fatih kardeşim, yani basit bir sınav için bile şu kadar çalışıyoruz da o büyük günün sınavını unutuyoruz.
Hmm.
Sonra bu sosyal medyalı gençler dedik hocam o K S S biraz dedi ürkütücü, gel bunu biraz daha cazipleştirelim dedi. Dedim ne diyelim? C G S diyelim hocam dedi. Dedim o ne yavrum? Hocam dedi cennete giriş sınavı dedi. Dedim tuttum.
Daha güzel.
<laughs> Bu daha da güzelmiş elhamdülillah.
Güzel ya, güzel yakalamışlar.
Yani elhamdülillah gençler gerçekten çok güzel şeyler yakalıyor. Ve siz de bunu maşallah güzel yakaladınız. Rabbim muvaffak etsin, yolunuzu açsın. Elhamdülillah. Yani bu bile bir şükür gerektirir. Ben teşekkür ediyorum.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Ben çok keyif aldım ya. Allah vaktin nasıl geçtiğini anlamadım.
Eyvallah, ben de anlayamadım.
Arada yapalım böyle hocam.
<laughs> İnşallah mutlu olurum.
Çok güzel düşündünüz. Birazdan da teravihler kılınacak.
Elhamdülillah.
Kardeşlerimiz de ismen dualar etsinler inşallah.
İnşallah.
Heh, tamam.
Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere hocam.
Allah namazımızı kabul etsin.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.